Yeni bir yayından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz FETÖ metrenin mucidi Tümamiral Cihat Yaycı. Evet, Cihat Yaycı ismiyle nasıl tanıştım? Ben hemen konuya gireyim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. 15 Temmuz sürecinden sonra denizci askerlerle çok fazla içli dışlı oldum. Dosyalarından dolayı kimisi işte tutuklamaya sevk edildiler, gözaltındaydılar. Kimisi tutuklandı. Daha sonra ByLock operasyonları yapıldı. Bu operasyonlarda çok fazla denizciler vardı. Onlardan bazı bilgiler aldım derken bu şekilde Cihat Yaycı ismiyle tanıştım. Cihat Yaycı'nın FETÖ'cü olduğunu söylüyordu bana arkadaşlar, bu asker arkadaşlar. Yani elimizde de bir delil yok tabii. Allah, çok ilginç gelmişti bana. Daha doğrusu cemaatçi diyorlardı yani. Ve bu bir sır değil. Bunu herkes bilir zaten deniz kuvvetlerine diyorlardı. Ben de araştırdım. Hala görevinde olan bir askere sordum. O da bana ya müvekkillerin seni kandırıyor, Cihat Yaycı çok kahraman bir amiral falan diye konuşurken. Dedim ki ya ne zararım var dedim. Bir ara dedim Ankara'ya gittiğinde, ara sıra gidiyordu çünkü Ankara'ya. Karargaha gittiğinde deniz kuvvetlerine ya da harekat başkanlığına bilmiyorum artık. Bir sor dedim yani. Hem de güvenilir askerlere sor. Vardır ya bu <laughs> güvenilir asker mantığı. 15 Temmuz'da çok duymuştuk. Sormuş. Dedi ki evet Kemal dedi. Bana söylediğini söylüyorum size. Geçmişinde FETÖ'cülük varmış ama tövbe etmiş, artık vatanına milletine hizmet eden birisiymiş. Hatta bu cümle çok enteresan gelmişti bana. Tırnak içinde söylüyorum. Erdoğan'a biat etmiş dediler. Dedi. Yani ona da öyle söylemişler. Ne derece doğru bilmiyorum yani. Bunu bana söylenen bu şekildeydi. Cihat Yaycı ile ilgili dosyalara bilgiler gelmeye başladı. Ben bunu daha önce Çağlar Cilara'yla yapmış olduğum programlarda da söylemiştim. Bunlarla ilgili kısaca bir bilgi vereyim. Örneğin Genelkurmay bilirkişi raporları girdi dosyaya. 6 Mart 2017 tarihinde hazırlanmış bir bilirkişi raporu Genelkurmay Başkanlığı tarafından dosyalara gönderildi. Nerede var bu rapor? İşte İstanbul Çatı dosyasında var. Genelkurmay Çatı dosyasında var. Donanma davasında var. Akademi dosyasında var. Var oğlu var. Bir sürü yerde var. Burada diyor ki raporda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın iki tane kaynağı, kaynak 1 ve kaynak 4 olarak bahsediyor. Birisi FETÖ ile iltisaklı diyor, öbürü FETÖ'cü diyor. Çok enteresan bir bilgi. Daha sonraki zamanda ilginç bir şekilde başka bir bilgi daha denk geldi bana. Bir bilgisayarın masa üstünden. O da uzun hikaye, sonra anlatırım. Orada da Emniyet İstihbarat Teşkilatı'nın raporu var. Cihat Yaycı da vardı içinde. Birçok askerim vardı. Ben Cihat Yaycı kısmını anlatayım. Diyor ki FETÖ'ye müzahir kişi, FETÖ'nün üst düzey yöneticileriyle doğrudan irtibat, FETÖ'nün üst düzey yöneticileriyle dolaylı irtibat, işte FETÖ'nün üst düzey elemanı gibi bu tarz 6-7 tane kriter bilgi yazmışlar. Ama şu notu düşmüşler. Yanlış olmasın, 2016 Haziran ayında bu bilgiler silinmiştir diye de not düşmüş emniyet ve böyle göndermiş bu bilgiyi bu şekilde göndermiş. Şimdi bir de elimizde Emniyet İstihbarat raporunun bu şekilde bir raporu var. Diğer tarafta da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kaynaktan aldığı bilgiyi raporlaştıran Genelkurmay'ın bilirkişi raporu var. Bir de donanma davasında Hayrettin İmren Amiral'e ben bir soru sormuştum. Kendisi çünkü o dosyada yargılanan dönemin sahil güvenlik komutanı Hakan Üstem. Hakan Üstem'le çok iyi arkadaş olduğundan bahsetmişti. Ben de sordum, Hakan Üstem'i çok iyi tanıyorsun, çok iyi arkadaşınmış. Hakan Üstem'in akrabalar arasında FETÖ'cü var mı dedim. O da var bir tane dedi. Cihat Yaycı'nın adını verdi. Şimdi bir tarafta bu. Diğer tarafta MİT raporu, diğer tarafta Emniyet İstihbarat raporu. Bitti mi? Bitmedi. Hüseyin Gürler, hala görevinde bir astsubay başçavuştur kendisi ve mahkemelere tanık olarak ifade verdi. Burada İstanbul'da albayların, denizci albayların uyuyan hücre dosyası var. O dosyada tanık olarak ifade verdi ve ifadesinde ben çapraz sorguda bir soru sordum kendisine. Çünkü kendisi 11 Haziran 2016 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'a verilmek üzere Şirin Ünal'a silahlı kuvvetlerdeki cemaat yapılanmasının isim yapılanmasıyla alakalı bir bilgi notu diyelim paylaşılmış. Burada cemaatçi olan insanların adları varmış falan. Ben de kendisine sordum bu listede Cihat Yaycı'nın adı var mı diye. Tabii hala görevindeki bir asker, öbürü personel başkanı, o zaman personel başkanı yanılmıyorsam sonra kurmay başkanı oldu. Bu soruya cevap vermek istemiyorum dedi. Bir daha tekrar ettim çünkü tanık kendisi cevap bildiklerini anlatmak zorunda, yeminli ifadesi tekrar aynı şekilde bu soruya cevap vermek istemediğini söyledi. Oysa ben biliyorum o listede adı var. 11 Haziran 2016 tarihli en azından teslim tarihli diyelim Şirin Ünal'a verilen liste. Peki bu liste niye ortaya çıktı? Recep Tayyip Erdoğan Şirin Ünal'ı görevlendiriyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, emekli tümgeneral. Kim Şirin Ünal? 15 Temmuz günü Genelkurmay'da iki kez iki farklı saatte görüntülenen kişi. Bu kişiye görev veriyor ve diyor ki silahlı kuvvetlerdeki cemaati, kimler cemaat mensubu bunları çıkaralım diye. Bu da Şirin Ünal da bir ekip kuruyor. Bu ekibin içinde Hüseyin Gürler de var. İşte Hüseyin Gürler Cihat Yaycı'nın da adını veriyor. Ama mahkemede bunu söyleyemedi. Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum dedi. Hatta mahkeme başkanı espri yaptı. Dedi ki ya Kemal Bey de bu Cihat Yaycı bir gün başına iş açacak senin diye. Orada çok enteresan bir not daha söyleyeyim. O dosya aklıma gelmişken. Orada Yalçın Payal'ın da adını sordum. Yalçın Payal'ın bu listede adı var mı diye. O da bu soruya da cevap vermek istemiyorum dedi Hüseyin Gürler. Yalçın Payal ismini neden verdim? Donanmada 15 Temmuz gecesi SAPKOR seviyesini yükseltip gemilerin bir nevi seyre kalkmasının önünü açan kişi. Ama donanma davası müştekiydi. Fakat 11 Haziran 2016 tarihli Erdoğan'a verilmek üzere Şirin Ünal'a takdim edilen evrakta onun da adı var. O da çok garip bir paradoksun içindeyiz aslında. Bu şekilde. Bir de işin daha da garip yanı Cihat Yaycı'nın emniyete vermiş olduğu bir ifade var. O ifadede diyor ki ben önce işte Antalya'da kardeşimin yanındaydım, kız kardeşimin yanındaydım. Aylar önceden yapmış olduğum bir programlama vardı diyor. Marmaris'te otele gidiyor. Ya 11 Temmuz, 15 Temmuz tarihlerinde 2016 yılında Recep Tayyip Erdoğan'la beraber aynı otelde kalıyorlar.
Gerçi otelin kampüsünün içinde aynı kampüsteler diyeyim daha doğrusu, binaları falan farklı ama bu da ayrı bir muamma. Yani FETÖ'cü bir kalkışma var. Recep Tayyip Erdoğan orada ve ona o kadar yakın bir insan var. Kim bu? Cihat Yaycı ve Emniyet, Milli İstihbarat, Şirin Ünal'ın elindeki evrak. Tabii daha o zaman dava olmadığı için Hayrettin İmren'in beyanlarını bilemezdi. Elinde Erdoğan'da bu bilgilerin olması gerekiyor bu kişinin FETÖ'cü olduğuna dair. Bu şekilde bir ilginçlik söz konusu. Yani öğrendiğim işte Erdoğan'a biat ettiği şeklindeydi. Fakat son zamanlarda, son zaman değil son birkaç gündür bakıyorum işte Aytun Çıray, Cihat Yaycı'nın istifa ettirilmesine diyelim bir nevi öyle söyleniyor neticede. Hani görev yeri değişikliği yapıldı, istifaya zorlandı gibi. Bu şekilde tweetler atıyor destekleyen nitelikte. İnsan şüphelenmeden edemiyor yani Aytun Çıray'ın İzmir geçmişinde bir şeyler var mı diye. CHP parti sözcüsü müydü? Grup başkan vekili miydi hatırlayamadım şimdi. Özgür Özel, o da bu şekilde tweetler atıyor. Öven nitelikte. Bakıyorum ulusalcı denilen kesim de bu şekilde tweetler atıyor. Bakıyorum Mehmet Metiner de bu şekilde tweetler atıyor. Bakıyorum Nedim Şener de benzer şekilde tweetler atıyor. Herkes bir anda Cihat Yaycı etrafında birleşti ve algı şu oldu. Herkes diyor ki Cihat Yaycı FETÖ operasyonuyla görevden alındı. Ya arkadaşım, o evrakta bir tane imza var. Yani üçlü kararname falan değil o yani. Bir kişinin imzası var. Recep Tayyip Erdoğan'ın. Eğer ki siz FETÖ'cü diyorsanız Recep Tayyip Erdoğan'a FETÖ'cü diyorsunuz. Ya da ben korkuyorum Erdoğan'a bunu diyemiyorum, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyorum demektir bu. İkincisi de istifa etti. Etmeseymiş belki haklılığı ortaya çıkardı. Hiçbir suçu, sıkıntısı olmadığı ortaya çıkardı. Tekrar kurmay başkanlığına geri dönerdi değil mi? Diyoruz ya masumsa dönersin falan diye. İstifa etti. Keşke istifa etmeseymiş, kalıp mücadele etseymiş diye değerlendiriyorum. Kendisi fetömetrenin mucididir arkadaşlar bu arada. Fetömetreye kısaca bir değineyim isterseniz. Fetömetre tamamen hukuka aykırı delildir. Kesinlikle hukuki olmayan kriterlerle bir fetömetre oluşturulmuş. Çok abartı saçma. Yani düşünün, bir örgüt kriteri vardır. Bu kriterlere ya uyuyorsunuzdur ya uymuyorsunuzdur. Yani işte örnek veriyorum, örgüte katılma iradeniz vardır. Örgütün suç işleme, belli bir suç işleme etrafında niyetinde birleştiği vardır, bir fikir birliği vardır. Örgütün sizi kabul etme iradesi vardır falan filan. Fetömetrede bunların hiçbirisi yok. Yani bakıyorsun fetömetreye, baldızında şu var mı, bacanağında bu var mı, birinci derece akrabaları şöyle mi, ikinci derece akrabaları böyle mi? Sanki böyle bir Voltran'ı oluşturuyorlar, hop sen oluyorsun bir FETÖ'cü. Ama tamamen senin dışında olan olaylardan dolayı. Bir de ByLock kullanıcısıysan diyorlar, öyle bir iddia varsa, bakın masumiyet karnesi tamamen yerle bir olmuş durumda. Böyle bir iddia varsa 4 puan yapıştırıyorlar çünkü ByLock kullanmak 4 puan.
Kullanma iddiası bile 4 puan ve 4 puan yeterli. Deniz Kuvvetleri 4 puanı ihraç ediyor. Ama mesela darbeye katıldığı iddiası varsa o mesela 3 puan. Ama kalan bir puan almak çok kolay çünkü neden? Akrabasında, eşinde, dostunda, sağında, solunda ya da en kötü ihtimalle devre arkadaşlarında HTS kayıtları varsa FETÖ'den tutuklu şu kişiyle görüşmem var, FETÖ'den tutuklu bu kişiyle görüşmem var mantığıyla bunlarda irtibatın var diyerek tekrar ihraç olabiliyorsunuz. Puan veriyorlar. Ha bir de puanlamayı anlamadım ben. Mesela darbeye katılmak 3 puan. Örnek veriyorum ByLock kullanmak 4 puan. Örnek veriyorum Baldız'ın bankası hesabı varsa yok atıyorum 0,6 puan gibi ve küsuratlı şeyler de var. Yani bu puanlamanın mantığı ne? Hangi hukuki kriterlerle bu yapıldı? Bunu da anlatılması gerekiyor değil mi? Hani bugün bunu yapanları savunursanız yarın ne yaparlar biliyor musunuz? Mesela bugünkü iddianamelerden size bir pasaj söyleyeyim. Cemaat, <clears throat> Gülen Hareketi ya da Hizmet Hareketi işte adı altında kurulmuş <clears throat> devletin kılcallarına sızmaya çalışan bir terör örgütüdür. Yorumlama bu şekilde ve diyorlar ki bu bir terör örgütüyse sen de bunun sohbetine gittiysen artık sen de FETÖ'cüsün diyorlar, konuyu kapatıyorlar. Şimdi ben de diyorum ki ileride birisi de çıkar der ki AK Parti siyasi parti görünümü adı altında bir suç örgütüdür der. İlla terör örgütü demesine de gerekiyor. Bir suç örgütüdür der ve ben de bir de bunun metresini buldum der yani. Der ki Türkiye'ye para yatırmak atıyorum 10 bin liraya kadar 3 puan, 10 binden sonra 4 puan. İşte örnek veriyorum 15 Temmuz'dan sonra hakim, savcı, asker oluyorsan, kamu çalışanı oluyorsan 4 puan. İşte 17-25'ten sonra oluyorsan 15 Temmuz'a kadar 2 puan gibi gibi. İşte yakınlarında AK Parti üyesi varsa yarım puan ve atıyorum 5 puan tamamlayan işte bu suç örgütünün üyesi. Ya buna inanmamızı mı bekliyorsunuz şimdi siz? Ben buna inanmıyorum. O zaman buna da inanmamam gerekiyor. İşime gelene inanacağım, işime gelmeyene inanmayacağım. Olmaz böyle bir şey. Hukuksuzluktur bu. Hukuka aykırı bir delildir. FETÖ kriterleri diye bir kriter yoktur. Yani tutup da işte ikinci derece aile akrabalarında işte soruşturması olan var mı? İhraç olan var mı? Bankasında parası var mı? Bilmem ne kurumuna çalışmış mı? Şu tarihten sonra şurada işe girmiş mi? Ya bana ne, ben onun peşinde mi koşacağım la? Ben hafiye miyim? Bana ne? Benim atıyorum eniştem ne iş yapıyorsa, bacanağım ne iş yapıyorsa, baldızım ne iş yapıyorsa ya da kuzenim ne iş yapıyorsa bana ne? Bana ne? Suçlar ve cezalar şahsi değil miydi? Yani FETÖ kriterleri bunlar tamamen yerle bir etmiş durumda ve bu bir de çok makbulmuş gibi anlatılıyor. Ya yarın ona benzer bir bilmem ne metre derler. Sizi o metreye sokarlar ve zaten tuzak bir metredir o. Az önce verdiğim örneklerde olduğu gibi şu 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 puanlar vardır ve bu neredeyse herkese uygulanabilir ve herkes aynı puanı alabilir. Ya da o 5 puan örneğini verdim ya, bu 5 puanmış gibi bir kritere sizi de oturtabilir ama herkese uygulanmaz. Yani bugün de olduğu gibi ya. Cihat Yaycı FETÖ girsen 4 tam puandan az almaz ya. Almaz. Birçok insan burada zaten Nedim Şener kitabında yazmış ya, 0 bile alsa ihracın önü açılıyor. Maşallah ne güzel ya. Yani diyorlar ki biz istediğimizi FETÖ ihraç ederiz. İstemediğimizi ihraç etmeyiz. İstediğimizi de 0 puan bile alsa ihraç ederiz. Ama medyada ya masumsa dönerler deriz. Herkese FETÖ'cü deriz. Yani diyor ya Yani şu sıralar Nedim Şener'e kafayı taktım. Ağlak Nedim Şener diyorum ben ona. İşte harp okullarının %99.3'ü mü diyor? 97.3'ü mü ne? 99.3 diyor değil mi? FETÖ'cü çıktı. Yani o okul kapatılmış. Bütün öğrencileri ihraç edilmiş diyeyim, atılmış diyeyim okuldan, uzaklaştırılmış. Ve o herkes uzaklaştırıldı diye onların hepsine FETÖ'cü muamelesi yapıyor. Ben de soruyorum, kalan binde 7'yi niye FETÖ'cü muamelesi yapmıyorsun? Çünkü onlar atılmadı diye. Peki kim onlar? MAP, misafir askeri personel. Yani misafir askeri personel, yabancı ülke personelleri yani. Yabancı ülkenin Türkiye'de harp okulu okuyan öğrencileri. Onlara FETÖ'cü diyemedikleri için kalanların hepsini, Türklerin hepsini ihraç ediyorsun. Sonradan da diyorsun ki madem hepsi ihraç oldu hepsine FETÖ'cü diyeyim diyorsun. Böyle bir mantıkla günümüzde biz FETÖ'yle mücadele ettiğimize inanıyoruz. Bana bu çok saçma geliyor. Şimdi bakalım. Çok toparlayarak gideyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok vaktinizi aldım. Şimdi FETÖmetrenin mucidi. Benim hakkımda suç duyurusunda bulundular. Cihat Yaycı. Sayabildiğim 14'tü. Daha sonraki soruşturmalarımla beraber 19 tane soruşturmam oldu. Bazıları davaya dönüştü, bazıları takipsizlik verildi, çoğu birleştirildi falan. Toplam 3-4 tane dava oldu. Suç duyurusunda bulunmuş. Suç duyurusunda diyor ki bizim FETÖ'den ihraç ettiğimiz, işte yargılanmasını yaptığı için yargı mensuplarına intikal ettirdiğimiz kişileri savunarak onların en az cezayla kurtulmalarını <laughs> sağlıyor diyor. Ya böyle bir <laughs> böyle mantıksız <laughs> yani ben avukatım. Mahkemede de söyledim zaten. Ben dedim onların beraat etmesi için uğraşıyorum. Yani en az cezası, yani öyle bir şey yok. Onlar masum dedim çünkü. Bir de kriter şeyde suç duyurusunda şunu da yazmışlar mesela. Yalan söylüyormuşum ben. Denizci olmayan personeller hakkında işlem yapmıyorlarmış. Yalana bakar mısın? Ben niye oradayım o zaman? Benim hakkımda işlem yaptı ya suç duyurusunda bulundular benim hakkımda. Ben denizci miyim? Bir. İkincisi 530 kişilik o ByLock listesi var ya, bakın bakayım sonlara doğru hepsi karacı var, havacı var orada zaten. Asker, benim müvekkillerim var karacı olan orada. Havacı olan müvekkillerim var. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler değil mi adama? Yani bu şekilde bir algıyla sanki insanlar bir fetometreye girdi fakat bu kriter hukuksuz, bununla mahkemelere de gönderemeyiz dediler. Bu yüzden de biz en iyisi bunu işte ByLock listesi itirafçılarda olabilir. Ankesör listesi artık itibarı kalmadı çünkü. Bana diyorlar ya itibarsızlaştırıyorsun diye. Hani bir de şimdi şey çıktı başımıza, bir de FETÖ'yü itibarsızlaştırmak çıktı. Şimdi de buradan soruşturmayı tutuklama ihtimalim var benim. Çünkü daha önce ByLock'u itibarsızlaştırmıştım ben. Bu şekilde. Tam aklıma bir şey geldi, onu söyleyecektim. Bak şimdi unuttum, böyle konuşup dururken konu konuyu açıyor, kusura bakmayın. Bu kriterlerle ilgili, yani fetömetre kriterleriyle ilgili söyleyeceğimiz özet şudur. Hukuka aykırıdır. Kimse buna güzelleme yapmasın kardeşim. Kimse güzelleme yapmasın. Bir tane kriterini söyleyin bana bu hukuka uygundur diye. Var mı? Yok. Geçtik. Cihat Yaycı dediğiniz kişi 1 15 Temmuz günü 11-15 Temmuz tarihleri arasında Erdoğan'la aynı otelde. 2. Şirinol'a verilen listede adı var. 3. Milli İstihbarat Teşkilatı raporunda, özür diliyorum, Genelkurmay Bilirkişi raporunda, yani MİT'ten gelen Genelkurmay'da bulunan evrakların içerisinde FETÖ'cü diye adı var. 4. Emniyet İstihbarat Teşkilatı'nın raporunda adı var. 5. Hayrettin İmren'in beyanında adı var. 6. Kod adının Rıfkı olduğuna dair beyanlar var, iddialar var bu şekilde. Yani Bunların hiçbirisi delil olamadı. Fakat bankası hesabı olan bir avukatın yanında sigorta <laughs> yatırdım diye 2008 yılında bizim için delil oldu bu. Bizi tutuklatmaya yetti Cihat Yaycı beni bu şekilde, yani tutuklattı demeyeyim de yani tutuklanmam için uğraştı diyeyim daha doğrusu. Bu şekilde uğraştı benimle. Daha sonra yarın duruşmam vardı benim Ankara'da aslında. Ben yarın Ankara'da olacaktım. Cihat Yaycı hakaret etmişim ben. Hemen ona da yeri gelmişken kısaca değineyim. Bu pandemi olmasaydı yarın gidecektim ama dosya şimdi Kasım ayına ertelendi duruşma. Cihat Yaycı'nın ben Milli İstihbarat raporuna göre FETÖ'cü olduğu için buna uygun bir tweet atmışım. Şimdi o da bana FETÖ'cü diyor. Şimdi o bana FETÖ'cü deyince bana hakaret etmiş olmuyor. Ben tutuklanıyorum. Ama ben ona MİT raporuna güvenerek, devletin bir raporuna güvenerek FETÖ'cü dedim diye ben ona hakaret etmiş oluyorum. Hemen bana hakkımda Kocaeli'de suç duyurusu bulunmuş. Demiş ki suç uyduruyor, iftira atıyor, hakaret ediyor diye bunların hepsini yazmış, suç duyurusunda bulunmuş. <laughs> Savcı demiş ki bu suç uydurma değildir demiş, takipsizlik. Bu şey değildir, hakarettir demiş. Öbürü iftira. Ha, iftira <laughs> değildir demiş, takipsizlik. Hakarettir demiş, davayı açmış. Yani diyor ki sana FETÖ'cü demek suç uydurmak değildir. <laughs> İftira değildir. Ama hakarettir demiş. O da mecbur kalmış dava açmaya büyük ihtimalle. Kocaeli'de davam açıldı. Sonra yetkisizlik verilerek dosya Ankara'ya gitti. Bu şekilde de devam eden bir davam var. Kendi dosyamda şu anda istinafta arkadaşlar. Bu arada onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Yani özetle biz FETÖ'yle mücadele ediyoruz diyoruz ya arkadaşlar. Biz FETÖ'yle falan mücadele etmiyoruz. Bu tarz delil olan insanlar makbulmüş gibi görev başında. Bir de dediğim gibi böyle Aytun Çıraylar, Özgür Özeller, Nedim Şenerler, o maşallah Ahmet Zeki Üçoklar, Mehmet Metinerler ne kadar çok insanı bir araya getirdi böyle bu Cihat Yaycı'nın görevinden alınması. O da ayrı bir muammadır diye düşünüyorum. Bizimle ilgili de sosyal medyada Nedim Şener böyle bir sinyaller, bazılar bir şeyler paylaşmış. Ben de bayağı bir santral yapmış kendisine. <laughs> Teşekkür ediyorum. Nereden bulduysa o evrakı. Kendisini daha sonra ben onun tweetine cevap yazmıştım. Silmiş herhalde o tweet'i daha sonra. Tekrar yineliyorum teklifimi. FETÖ'cü olduğumu iddia edip ispat edemezsen şerefsizsin, alçaksın, namussuzsun. Ya iddianı geri alırsın ya da ispat edersin kardeşim, bu kadar. Bir de şimdi FETÖ'cü muhabbeti deyince serzenişte bulunuyorlar, bana aklıma geldi. Şimdi hemen ona da küçük bir değineyim. Niye FETÖ'cü lafını kullanıyorsun? Olmayan bir örgütün üyesi değilim diye tweet atılır mı? Bana DM attılar birkaç kişi. Böyle diyerek aslında böyle bir örgüt varmış gibi meşrulaştırıyorsun falan filan, bir de bana serzenişte bulunuyorlar. Ya arkadaşlar bu terminoloji kargaşasına girmeyelim. Sen diyorsan ki ben FETÖ'cü değilim diyorsun çünkü. Böyle bir örgüt yok diyorsun. Ben de aynı şeyi diyorum. Ben de FETÖ'cü değilim diyorum. Ya bana PKK'lı mısın deseler PKK'lı değilim diyecektim. DHKPC'li misin deseler DHKPC değilim dedim. FETÖ'cü müsün deseler FETÖ'cü değilim dedim. Benim anladığım FETÖ farklı. Benim anladığım cemaat farklı. Beğeniriz beğenmeyiz. Cemaatler anayasal sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla hangi cemaat olursa olsun, menzilde olabilir, İsmail Ağa'da olabilir. Anayasal sınırlar içerisinde hakları kullanmak kaydıyla örgütlenebilirler. Bunda hiçbir sakınca yok. Yani dini cemaat olur, başka bir cemaat olur, fark etmez.
Yani sadece Müslümanlık için söylemiyorum. Hristiyanlık cemaati için de olabilir ya da başka din konusunun dışında bir cemaat de olabilir. Bunlar örgütlenebilirler. Sıkıntı şurada. Bu mecranın dışına çıkmaman lazım senin. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla da FETÖ davalarında <clears throat> birebir örgüt suçlaması yaptığınız kişilere şunu sormayın. Yani sohbetine gidiyor muydun? Ya sohbetine gidebilir. Sohbette ne yapıyordunuz? Ne talimatlar alıyordunuz? İçerik önemli. İçerik. Hani telefon kayıtları gibi düşünün. Yani bir telefonla görüşmek suç mu? Değil. Yani mesela benim var ya müvekkillerimle telefon görüşmem var diye beni tutukladılar. Şimdi müvekkillerimle telefon görüşmem gerekçeli karar dedi ki bu suç olmaz. Şimdi niye suç olmadı? Çünkü ne konuştuğumu ispatlayamadınız. Eğer ki örgütsel bir şey olsaydı onu yazacaktınız, suç olacaktı. Yani bunu ilkokul çocuğu bile bilir diye düşünüyorum. Ama koca koca mahkemelerde bunları derdimizi anlatamıyoruz. Az önce unuttuğum şey aklıma geldi. Kocaeli donanma davası. Şimdi o dönemde de çok fazla bu havuz medyasında haberler çıkıyor. Fetömetre şöyle güzel, fetömetre böyle güzel. İşte 81 ilin kom şubesine gönderildi, Cumhuriyet Başsavcılıklarına gönderildi, mahkeme dosyalarına gönderildi falan. Ben de hakime söylediğim 5 Ağır Ceza Mahkemesi Kocaeli donanma davası. Dedim ki Sayın Başkan, benim müvekkillerim içerisinde ByLock'tan, FETÖ'den yargılananlar da var, suçlaması bu şekilde olanlar da var. Neticede görmek istiyorum dedim. 81 ilin mahkemelerine, kom şubelerine, savcılıklara fetömetre gönderilmiş. Fetömetreyi görebilir miyim dedim bu delili. Mahkemede de biliyor musunuz başkan ne dedi? Avukat bey dedi, biz tamamen bilimsel veriler üzerinden dedi yargılama yapıyoruz. O da tartışılır, o ayrı konu ama hani demek istedi ki fetömetre ne? Böyle bir kriter mi olur? Böyle bir delil mi olur? Anlatabiliyor muyum? Yani bu tamamen bir tasfiye aracı olarak kullanıldı ve dediğim gibi insanlar da ona uygun şekilde puanlama alacak şekilde tasfiye edildiler. Eskaza 4 puana gelen bir asker varsa mesela fetömetreye sokmadı o askeri. Görevinde kalmaya devam etti. İşlerine geliyorsa ya da ne bileyim affetmişse, özür dilemiş, af dilemişse neyse artık. Bu şekilde. Yani herkes uygulanmıyor. Ben söylüyorum. Ben dedim kendi mahkememde söyledim. Biz de dedim girelim fetömetreye. Cihat Yaycı da girsin fetömetreye. Gelsin şurada ifade versin. Konuşsun. Soru sorayım kendisine. Suçlayıp kaçıyor, suçlayıp kaçıyor. Şimdi hakaret davama da bir avukat vekalet koymuş. Hoşuma da gitti yani. Davayı da takip ediyor. Güzel. Onun da sonucunu hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ben burada toparlıyorum. <clears throat> Özetle şunları söyleyeceğim. MİT raporuna göre FETÖ'cü olan, emniyet raporuna göre FETÖ'cü olan, Şirin Ünal'a verilen listede göre FETÖ'cü olan bir insan hakkında suç duyurusunda bulundum ben. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Kocaeli'de. Mahkemelerde suç duyurusunda bulundum. Mahkemelerin bir kısmı ihbarımı ilettiler savcılıklara, bir kısmı iletmediler bile, reddettiler. İletenlerden sonra da açılan soruşturmalarda savcılar takipsizlik kararı verdi. Yani kovuşturmaya olmadan da karar verdiler. 4 büyük şehirde İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli. Benim peşimden de gitmişler İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli. Onlar suç duyurusunda bulunmuşlar. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı olarak söylüyorum. Ya da Cihat Yaycı olarak söylüyorum. Sonra bu soruşturma işte toplandı, birleşti falan, defalarca suç duyurusu falan. İstanbul'da en son bir yer soruşturmam birleşti bütün dosyalar. Oradan tutuklandık.
Şunu diyeceğim. Sanki bir ağız birliği varmış gibi böyle deliller olan bir insan, bir savcı yanlışlıkla bir operasyon yapmadı ya. Yanlışlıkla bir suç duyurusunu ciddiye alıp da soruşturmayı derinleştirmedi. Çok enteresan değil mi? En son hakaret davam işte Kasım ayında ilk duruşması. İşte bu duruşma ertelendi. Bir daha Kasım ayına kaldı. Kasım ayında bir daha suç duyurusunda bulundum Asliye Ceza Mahkemesi'nde. O zaman ihbarımı kabul etti mahkeme. Gönderdi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına. Yani suç duyurusu var bu şekilde Cihat Yaycı ile ilgili diye. Kim bilir belki o suç durumda etkili <laughs> olmuştur diye düşünüyorum. Görevinden alınmasıyla ilgili tabii ki şaka yapıyorum. Onun farklı iddiaları var. Şimdi arkadaşlar özete gelecek olursak, fetömetre gibi hukuksuz bir delili savunanlar, ileride aynısına maruz kalırsınız. Gıkınız çıkamaz. Konuşursunuz, derler ki siz o dönemde fetömetre gibi hukuksuz delilleri kabul ettin. Şimdi bilmem ne metre karşımıza çıktı. Sen de böyle yargılan derler. Hukuki mi bu? Değil. Koyduk kenara. Birçok elinde istihbari bilgiler, raporlar olan kişiler hala görevindeyken, hala makbulken, hala ne hikmetse kahramanken, örnek veriyorum bir itirafçı ya da bir gizli tanık beyanıyla insanlar ihraç ediliyor. Vatan haini terörist muamelesi görüyorlar. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Yani devletin raporları hiçe sayılıyor. Ama kim olduğunu bilmediğimiz birkaç kişinin beyanıyla insanlar tutuklanıyor, ihraç ediliyor. Bunlar da hukuksuzdur. Özete gelecek olursak, kaç özet yaptım bilmiyorum bu arada. Habire toparlamaya çalışıyorum. Sevgili Cihat Yaycı, İnşallah hakkında hayırlısı olur. İnşallah hukuka uygun yargılanırsın. İnşallah hukuka uygun bir karar verilir. Kumpas olmaz ve bir ceza alırsan da paşa paşa gider yatarsın. Eğer suçsuzsan da zaten beraat edersin. Yani o kadar çok şey yapmaya gerek yok. Ben 7,5 yıl aldım mesela. Bu yayından sonra da beni zaten tutuklayabilirler. Hemen dosyam istinafta onanıp Yargıtay'a gönderilip bir daha orada onanabilir. Çünkü yaklaşık bir 4,5 yıl falan daha bir yatarım var. <laughs> Bu şekilde kendisine, Cihat Yaycı'ya, Nedim Şener'e, bir ara Ali Türkşen'e, o da kafayı takmıştı, böyle listeler yayınlamıştı. Hepsine bu vesileyle tekrar açık teklifte bulunuyorum. Arkadaşlar hepinize sesleniyorum. Bu videonun bu kısmını da kesebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Ben kesme işini tam <laughs> anlamadığım için kusura bakmayın. Sevgili Cihat Yaycı, Nedim Şener, Ali Türkşen. Gelin canlı yayında, televizyonda sizlerle tartışalım. Arkadaşlar Sela da başladı bu arada. Konuyu kapatmak istiyorum. Videoyu da kapatmak istiyorum. Burada beğen butonu var arkadaşlar. Şurada beğen butonuna basarsınız. Şurada da şöyle biraz aşağıda bak şurada görüyorsunuz. Abone ol var. Orada da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Zoruna gidenler için söylüyorum. Savaşan melekler kahramandır.